<clears throat> Evet arkadaşlar, bu videomda oran orantı ile ilgili soru çözümü yapacağız. A bölü B eşittir C bölü D eşittir üç olduğuna göre A artı B artı C artı D bölü B artı D kaçtır demiş. Şimdi A bölü B üç ise A bölü B üç, B A'ya üç B diyebilir miyiz? Deriz. Çünkü üç B bölü B üçtür. A'ya üç B dedik. C bölü D de üçmüş. O zaman C'ye de üç D diyebilir miyiz? Diyebiliriz. A artı B artı C artı D'yi soruyor. A ne? üç B artı B artı C üç D. C, C yerine üç D yazabiliriz. Artı D bölü B artı D. Buradan da üç B artı B dört B gelir. üç D artı D dört D gelir. Bölü B artı D. O da eşittir dört parantezinde B artı D bölü B artı D. B artı D'ler gider, cevap dört kalır. Doğru cevap Denizli arkadaşlar. Oran orantı ile ilgili bir diğer sorumuzda devam ediyoruz. X bölü üç eşittir Y bölü dört olduğuna göre x kare eksi y kare bölü x çarpı y kaçtır demiş. Şimdi x bölü üç y bölü dört. X'e buradan üç k dersek üç k bölü üç, yani şöyle yazayım, üç k bölü üç eşittir üçler gider k kalır değil mi? O zaman k yani üç k bölü üç eşittir y bölü dört. İki tarafı da dört ile çarptığımız zaman y eşittir dört k olur. O zaman x eşittir üç k, x yerine üç k, y yerine de dört k yazabiliriz denklemde. X kare ne olur? dokuz k kare eksi y kare. dört k'nın karesi on altı k kare olur. Bölü x çarpı y. X üç k, y dört k çarparsak üç k çarpı dört k. Buradan üst taraf dokuzdan on altı çıkarsak eksi yedi k kare olur. Alt taraf on iki, üç çarpı dört on iki k kare olur. K kareler gider. Eksi yedi bölü on iki kalır. Doğru cevap Denizli arkadaşlar. Bir diğer sorumuz A bölü B eşittir üç bölü dört ve A, A kare artı B kare eşittir yüz olduğuna göre A artı B kaçtır demiş. Şimdi A bölü B eşittir üç bölü dört ise A'ya üç K dersek veya üç M dersek A'ya, B'ye de dört M diyebilir miyiz? Deriz çünkü üç M bölü dört M üç bölü dörde eşit olur. M'ler birbirini götürür. A kare B, A kare artı B kare de yüzmüş. A'nın karesi üç M'in karesi. üç M'in karesi artı B'nin karesi dört M'nin karesi eşittir yüz. üçün karesi dokuz M kare. dördün karesi on altı M kare. Bu da yüze eşit. yirmi beş M kare eşittir yüz ise M kare eşittir dört olur. M buradan iki olur. M'yi bulduk iki.
A artı B kaçtır demiş bize. A'ya üç M, B'ye dört M demiştik. Toplarsak üç M artı dört M yedi M olur. yedi M'de yedi çarpı M'ye iki bulmuştuk. yedi çarpı ikiden on dört olur. Doğru cevap Edirne arkadaşlar. Bir diğer sorumuz X, Y, Z, T ve K pozitif reel sayılardır. Reel sayı demek rasyonel sayı da olabilir. İrrasyonel sayı da olabilir. Ee, köklü sayılar da olabilir. Bunların hepsinin kapsamı da reel, yani bunların hepsini reel sayı kapsıyor. Kesirli sayı, basit, basit kesir, bileşik kesir, tam sayı, bunların hepsi reel sayıdır. Ama bize pozitif söylüyor. Burada pozitif reel sayılarmış. X çarpı Y beş bölü iki, Y bölü Z on iki, Z çarpı T on bir bölü üç, T, T bölü K ikiymiş. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bu X, Y, Y, Z, Z, T bunları hep bu verilen e, harfleri eşitliğin karşı taraflarına yazalım. Öyle daha iyi anlaşılır olacak. Mesela x çarpı y beş bölü iki ise e, y'yi karşıya atalım, ikiyi bu tarafa atalım. Şöyle olsun. Önce iki tarafı da iki ile çarparsak iki çarpı x çarpı y eşittir beş olur. Her tarafı iki ile çarparsak. Şöyle devam edelim bir dakika arkadaşlar. X çarpı y beş bölü iki her tarafı iki ile çarptık. iki çarpı x çarpı y beşe eşit oldu. Y'yi karşıya atarsak, yani her tarafı y'ye bölersek iki çarpı x eşittir beş çarpı y olur. Veya şöyle de yazabiliriz. X eşittir beş bölü iki çarpı y. Şöyle daha mantıklı oldu. Y bölü z'yi de z'yi karşıya atarız ya da iki tarafı z ile çarparsak y eşittir on iki çarpı z olur. Doğru mu? Doğrudur. Z çarpı t on bir bölü üçmüş. Şimdi burada da şöyle bir şey yapalım. Her tarafı t'ye bölersek z eşittir t'ye böldük, t'ye böldük. on bir bölü üç çarpı bir bölü t oldu.
T bölü K iki ise K'yı karşıya atarız ya da iki tarafı da K ile çarparsak T eşittir. Şunu da bulduk. T eşittir iki çarpı K oldu. Şimdi X ve Z ters orantılıdır demiş. Önce X ve X ve Y'ye bakalım. X'i artırırsak mesela X'e on verirsek X'e on verirsek Y dört olur. X'e yirmi verirsek X'e yirmi verirsek Y sekiz olur. Yani X'i artırdığımız zaman Y de artıyor. Demek ki şöyle yazabiliriz. X, Y aralarında aralarında doğru orantılı. Doğru orantılı. Çünkü X'i artırdığımız zaman Y de artıyor. X'e beş verirsek Y iki olur. X'e on verirsek Y dört olur. X'e on beş verirsek Y altı olur. X'e yirmi verirsek Y sekiz olur. X'e yirmi beş verirsek Y on olur. X'e otuz verirsek Y on iki olur. Yani X'i arttırdığımız zaman Y de artıyor. O zaman bir harfi arttırdığımız zaman diğer harf de artıyorsa buna doğru orantı deriz. Şimdi Y ve Z'ye bakalım. Y'ye on iki verdiğimiz zaman ya da Z'ye bir verirsek Y on iki. Z'ye iki verelim. Bak Z'yi artırıyorum, Y de artıyor. Z'ye iki verelim. iki çarpı on iki Y yirmi dört. Z'ye üç verelim. üç çarpı on iki Y otuz altı. Z'ye dört verelim. Y kırk sekiz. Yani Z'yi ne kadar arttırırsanız, yani Z arttıkça Y de artıyor. O zaman Y, Z aralarında doğru orantılı deriz. Doğru orantılı. Y ve Z aralarında doğru orantılı. Burada da X ve Y doğru orantılı aralarında. O zaman şöyle bir şey daha diyebiliriz. Şuraya yazayım. X ve Z aralarında doğru orantılıdır. Doğru orantılı. Orantılıdır. T eşittir iki K demiş. Şimdi T eşittir iki K. Bakalım. K'yı arttırdığımız zaman T artıyor mu? Ya da şuraya bakabiliriz önce. Z ve T arasındaki ilişkiye. T'ye bir verdiğimiz zaman ya da T'ye on bir verdiğimiz zaman T'ye on bir verirsek Z bir bölü üç. T'ye yirmi iki verirsek Z bir bölü altı. T'ye otuz üç verirsek otuz üç verirsek Z bir bölü dokuz. Yani T'yi arttırdığımızda Z azalıyor.
O zaman Z ve T aralarında aralarında ters ters orantılıdır. Orantılıdır. Şimdi T ve iki K arasındaki ilişkiye bakalım. K'ya bir verdiğimizde T iki. K'ya iki verirsek iki çarpı ikiden dört yapar, T dört olur. K'ya üç verirsek iki çarpı üçten T altı. K'ya dört verirsek iki çarpı dörtten T sekiz. Yani K'yı arttırdığımızda T de artıyor. Gördüğünüz gibi o zaman T ve K aralarında doğru orantılıdır deriz. Şimdi Z ve T aralarında ters orantılıdır. O zaman Z ile doğru orantılı olan her harf T ile ters orantılı olacak. Mesela Y ve Z aralarında doğru orantılıydı. O zaman Y ve T aralarında ters orantılı olur. Çünkü Z ve T aralarında ters orantılı. Şuraya yazalım onu. Y, T aralarında ters orantılıdır. Orantılıdır. Bir diğerine geçelim. X ve Y aralarında doğru orantılıdır demiştik. Ya da X ve Z aralarında doğru orantılıdır demiştik. Z ve T aralarında ters orantılıdır. O zaman X ve T de aralarında ters orantılı olur. X ve T aralarında ters orantılıdır. Orantılıdır. Yani X'i artırdığımız zaman Z, T azalacaktır. Öyle bir denklem yok ama e, uzun yoldan anlat, anladığımız kadarıyla o şekil gözüküyor. Şimdi şuraya baktığımızda T ve K aralarında doğru orantılıdır. O zaman şimdi K T ile doğru orantılıysa o zaman T ile ters orantılı olan her şey K ile de ters orantılı olacak. Yani X, Y ve Z K ile aralarında ters orantılıdır deriz. Orantılıdır. Bunu da söyledikten sonra şıklara bakalım. X ve Z ters orantılıdır demiş. X ve Z ters orantılıdır. Bakalım X ve Z aralarında doğru orantılıdır demiş. Bir dakika. Bir yanlışlık olmuş arkadaşlar. Şurada iki çarpı X çarpı Y'ye beş demişiz. iki çarpı X eşittir beş çarpı Y demişiz. Bu yanlış. beş bölü Y olacak. beş bölü ikiye. Yani Y'yi artırdığımız zaman şuradan da bakabiliriz. Y'yi artırdığımız zaman X azalacaktır. X ve Y aralarında ters orantılıdır. Y, Z aralarında doğru orantılı, bu doğru. T, K, bunların hepsi doğru. Sadece X ve Y aralarında ters orantılı olduğu için X ve Z de aralarında ters orantılı olur. Çünkü Y ve Z aralarında doğru orantılı.
Ee, Y ve T aralarında ters orantılıdır demiştik. Y ve T aralarında ters orantılıdır demiştik. Hayır, bu da yanlış gibi gözüküyor. Şimdi Z ve T aralarında ters orantılıdır. Y ve T aralarında ters orantılıdır. Doğru. Bu da doğru. X ve T aralarında ters orantılıdır. Bunda da sıkıntı yok. Bu da doğru. X, Y, Z, X, Y ve Z K ile aralarında ters orantılıdır demiş. Şimdi X ve Y aralarında ters orantılı. O zaman X ve Z aralarında ters orantılı olur. Bu doğru yani A şıkkı. X ve Z aralarında ters orantılı. Y ve K ters orantılıdır demiş. Şimdi Z ve K. Şimdi Z ile T ters orantılı. T ile K doğru orantılı. O zaman Z ve K da Z ve K da ters orantılı olur. Z ve K da ters orantılı olur. Y ve K da ters orantılı olur. Bu da doğru. T ve K doğru orantılıdır demiş. T K aralarında doğru orantılıdır. Doğru. X ve K ters orantılıdır. Şimdi X ve K'ya bakalım. X ve K'yı şur-, X'i şuradan siliyorum. Çünkü bir sıkıntı olabilir. X ve Y aralarında ters orantılıysa X'ten gidelim. Y ve Z aralarında doğru orantılı. O zaman X ve Z, X ve Z aralarında ters orantılı olur. Buraya yazdık. Z ve T aralarında ters orantılıysa Z'nin ters orantı olduğu X, T ile doğru orantılı olur. X, T ile aralarında doğru orantılı. Doğru orantılı. X, T ile aralarında doğru orantılı. Ondan sonra T ile K aralarında doğru orantılı olduğu için X ile T de X ile K da aralarında doğru orantılıdır. Bu da doğru. Doğru cevap Edirne arkadaşlar. X ve K aralarında ters orantılıdır demiş. Yanlış, aralarında doğru orantılı olacak. Doğru cevap Edirne. Bir hata oldu, kusura bakmayın.